Fesleğen, hem lezzetli bir baharat hem de sağlık açısından birçok fayda sunan bir bitkidir. İşte fesleğenin bazı faydaları. Antioksidanlarla zengin, fesleğen, vücuda zarar veren serbest radikallere karşı savaşan antioksidanlar bakımından zengindir. Bu, hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Anti-inflamatuar özellikler, fesleğen, inflamasyonu azaltabilen ve inflamatuar durumlarla mücadele edebilen bileşenler içerir. Bu nedenle, iltihaplı hastalıkların yönetimine yardımcı olabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirme, fesleğen, C vitamini, A vitamini ve demir gibi besin maddeleri içerir. Bu, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine katkıda bulunabilir ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlayabilir. Stresi azaltma, fesleğen, stres ve anksiyeteyi azaltmaya yardımcı olabilecek bazı bileşenler içerir. Fesleğen çayı, sakinleştirici bir etki sağlayabilir. Solunum yollarını destekleme, fesleğen, soğuk algınlığı ve öksürük gibi solunum yolu sorunlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Anti-enflamatuar özellikleri ile solunum yolu enfeksiyonlarını azaltabilir. Kan şekerini düzenleme, bazı araştırmalar, fesleğenin kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bu, tip iki diyabet riskini azaltabilir. Sindirim sağlığını destekleme, fesleğen, sindirim sistemi sağlığını destekleyebilir. Mide problemlerini hafifletebilir ve sindirim sularının üretimini teşvik edebilir. Kardiyovasküler sağlık, fesleğen, kan damarlarının genişlemesini teşvik edebilir ve kan basıncını düşürebilir. Bu da kalp sağlığını olumlu etkileyebilir. Kanser riskini azaltma, bazı çalışmalar, fesleğenin kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebileceğini ve kanser riskini azaltabileceğini öne sürmektedir. Fesleğen, salatalarda, makarnalarda, çorbada, soslarda ve daha birçok yemekte kullanılabilir. Ayrıca fesleğen çayı veya fesleğen yağı da faydalarını elde etmek için kullanılabilir. Ancak, herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya yeni bir bitki veya takviye eklemeyi düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmak her zaman önemlidir.